Çocuklar aradı. Sorduğumuz biri vardı, paketlemişler. Konuşmak istemiyormuş canım. Motivasyon olsun diye bir gideceğim. İzin mi istiyorsun hadi? Tamam gidebilirsin. <laughs> e gidip eğleneyim biraz. Gerçi herif de yaşlı. Eskilerden tanırsın belki. Ramiz. Ramiz Kara eski. Tanıyor musun? Tanımıyorum. Ha. Yazık kimse yok. Hani başına bir şey gelse... ...desedini sahiplere çıkmaz. Ne fena değil mi? Sen yıllarca dünyayı salla. <laughs> Sonra mezar taşında adın olmasın. Suçu neymiş? Suçu. Benden bir şey saklaması. Sen hiç iğdem mangası gördün mü Ezel? Tek kişilik iğdem mangası. Gördün mü hiç? Güç dediğin o dönüşte. Bana niye söylüyorsun beni, He? Arkamda tanık bırakmaktan korkmuyor musun? Tanık dediğin Ezel, suç ortağıdır aslında. Bekle. Ben de senle geleyim. Belki canını kurtarırım zavallı adamı. Sanmam. Ama gel bakalım. Bakarsın biz de böyle ortak oluruz. Şşş, sakın. Kimseye söylemek yok. Bu da bizim sırrımız olsun. Teddi olalı bir fare tuttun. Aferin. Sadakat, sevdiğinin kalbini çıkarıp avucunda tutmaktır. Ama sadakat yeğen, gerektiğinde o yüreği fırlatıp yere atmaktır. Esnafı da getirecektik. Ama yerimiz dar. Ah e, tanıştırayım. Ramiz dayı. Ezel. Ezel. Ramiz dayı. Konuş dayı. Bana Ömer'i anlat. Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle. Herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, orladılar itip kalktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş? Bana Ömer'i anlat. Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı ...sadakatiydi. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine. Onun içinde hapiste köpek gibi öldü. Neler dedi sana? Neler anlattı? Ne dediyse Benimle birlikte mezara gidecek kardeş. Ezel. Sen beni çözdüğünü sanıyorsun ya. Hani bankada param var diye. Beni çözdüm. Hallettin sanıyorsun ya. Parası olan adamların derdi de o. Her şeyi anladıklarını zannediyorlar. Usta. Sen beni çözmedin. Ben de seni çözmedim. Daha. Bugün o problemi hallediyoruz. Ben olmak nasıl bir şey biliyor musun? Göstereyim sana. Emri ver. Emri ver. Can almak yetmez. Emri verdin mi? Gündelik işlerin arasında iki kelime. Vur onu. Bitir işi. Çek dedi emri verdin mi? İşte ancak o zaman anlarsın. Ben olmanın nasıl boktan bir şey olduğunu. Emri ver Ezel. Hayır. Sen bilirsin. Ama emri versen de vermesen de bugün burada bu adam ölecek. Ama unutma ki eğer emri verirsen sen benim kim olduğumu anlarsın. Ama vermezsen ben senin kim olduğunu Ateş et. Ne dedin? Vur onu ateş et. Yapma ya. Ne acımasız adamsın lan sen. Ben bırakacaktım ihtiyar. Işte Madem emri verdin. Dur kardeş. Gitmeden son bir hikaye anlatayım sana. <laughs> Deli misin sen dayı? Hikaye Hasan Sabbah'ın hikayesi. Bilir misin Hasan Sabbah? Daha iyi. Hasan Sabbah dağın tepesinde oturan ihtiyar bir adam. Sultan Hasan Sabbah'ın düşmanı. Bir gün saraya bir elçi gelir. Ya olmuyor böyle. Hikaye çok uzun. Zaten bu hikayeyi daha önce dinleyenler de var. En iyisi ben hikayenin sonunu anlatayım kardeş. Ne oluyor lan? Anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu kardeş? Emir vereyim mi? Vereyim değil mi kardeş? Yetmez. Orası belli olmaz da Baktıysa. Hadi eyvallah. Kalın sağlıcakla. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? oluyorlar. Onu mu arıyordun? Eşan. Ne yalan söyleyeceksin? Ha? Ne uyduracaksın? Nasıl kandıracaksın beni? Ş Eyşan sessiz Allah aşkına. Eyşan. Eyşan. Nasıl birisin sen ya? Nasıl bir adamsın? Eyşan dinle beni. Bizi düşünüyorum. Bizi güvenceye alıyorum. Beni düşünüyorsun değil mi? Tabii seni düşünüyorum. Canı da düşünüyorum. Bana can deme. Bana can deme. Hadi ver şunu. Çekil. Çekil. Dokunma bana. Yaklaşma. Eyşan delirdin mi? Delirdim. Delirdim. Anne. Can yukarı çık. Yukarı çık dedim. Anne bu çocuğuma. Benim de çocuğumu. Hiçbir şey senin değil. Hiçbir şey layık değilsin sen. Ezeli evine bırak sonra buraya gel. Konuşacağız seninle. Ezel. Orada yapmam gerekeni yaptım. Aramızda bir şey değişmedi. Yani kızma yeğen, kızma. Haber etsem bana izin vermezdin. Verir miydin ha? Benim oyunumu benden habersiz oynuyorsun dayı. Çünkü senin taşını oynatamayacağın yerler var. Benim yok. Şüpheleri senin üzerinden kaldırmak için oradan geçmem gerekiyordu. Dayı. O değil. Sen... Ben bir yolda gidiyorum dayı. Ama giderken yanımda kimse kalmıyor. Seni de kaybedemem dayı anlıyor musun? Korkma yeğen korkma. Kaybetmezsin. Sana söz veriyorum. Tevfik. Dayıyı geri çevirmek zordur. Ama bu işi beraber yapıyorsak... ...sana güvenmem gerek. Başka türlü olmaz. Bir kere soracağım Tevfik. Sana güvenebilir miyim? Güvenebilirsin abi.